Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Heidi tam 3 gündür Almöhi'nin yanında kalıyordu. Her gün bir önceki kadar heyecanlı geçiyordu. Sabah güneşle beraber uyanıyor ve kuşları arkadaşları gibi selamlıyordu ve sabırsızca Peter'i bekliyordu.
Hadi acele et.
Ediyorum ya.
Şu Heidi'ye bakın. Keçileri bile geçiyor. Gözlerini açsana. <laughs> Sen ümitsiz bir vakasın.
Gökyüzünde bile keçi dolaşıyor. Bence yukarıda çok güzel. İşte bak, birden değişiverdi.
Hı hı. Sen hiç acıkmaz mısın Heidi?
Yemek için hiç vaktim yok.
Zavallı ben. Zamanın yoksa senin yerine de yiyebilirim ben.
Merak etme, ben de yiyebilirim.
Yine olmadı.
Ne kadar güzel bir çiçek. Şununki buraya gel, eminim tadı çok güzeldir. Bu çiçek göründüğü kadar lezzetli midir sence? Aa!
Ha, neler oluyor? Haydi şapkamı tut çabuk çabuk ol.
Bu rüzgar nereden çıktı?
Yakala sana.
Dur bakalım. Peter, yakaladım.
Fırtına da çıkacak zamanı buldu. Buradan hemen uzaklaşmalıyız. Burası çok tehlikeli. Hadi yürü.
Neden? Hani yemek yiyecektik?
Fırtına çıkacak. Hadi.
Ne çıkacak?
Fırtına.
Fakat yemeğimiz... Yapma, bu fırtına değil ki. Sadece rüzgar bu.
Bazen çok sinir oluyorsun.
Aa. Aa! Peter! İmdat! Korkuyorum!
Oradan değil. Dönün dönün.
Neden aşağı inemiyorlar?
Biraz acele et. Sığınacak bir yer bulmamız gerek. Hadi. Bir yere saklanmamız gerek. Çabuk ol. Hadi beni takip et.
Çok iyi. Umarım Peter ve Heidi sığınacak bir yer bulurlar.
O tarafa haydi. Rüzgar almıyor. Niye hala sallanıyorsun?
Bağırıp durmasana bana. Yağmurun nesi var ki, ben sevdim. Az önceki kadar sıcak hem de.
Ama böyle devam edersen zatürre olursun. Keçiler bile yağmurdan kaçıyorlar bak.
Madem ki istiyorsun ben de korunurum. Fakat gerçekten fark etmiyor. Bakalım kim ilk önce varacak. Kesin yine yokuş yukarı olduğu gibi ilk önce ben ulaşırım. Hadi koş! Aa! Aa!
Haydi buraya gel.
Peter, korkuyorum.
Tamam tamam, korkmana gerek yok artık. Sığınacak bir yerimiz de var. Hadi titreme artık.
Bir şey diyeyim mi sana?
Neymiş o?
Biliyor musun? Bir kurt kadar açım. Bir dağ bile yiyebilirim Heidi, inan.
Çok mu acıktın?
Hem de nasıl?
Yemek yemeyi nasıl düşünebiliyorsun?
<laughs> Çok yazık.
Heidi sevdiği dağların başka bir yüzü olduğunu hiç düşünemezdi. O sevimli, çiçek dolu, yeşil ve karla kaplı dağların acımasız ve tehlikeli bir duruma bürüneceğini hayal bile edemezdi.
Ha, sonunda bitti. Dışarı çıkabilirsin Heidi, fırtına dindi. Dağlarda çok çabuk olur. Artık korkmana gerek yok Heidi.
Bu gerçek mi? Yine güneş çıktı. Harika. Bana bunu anlatsaydın asla inanmazdım. Bir şeyler duyuyorum sanki.
Ben duymuyorum.
Küçük bir kuş.
Kuş mu? Aa.
Şurada bir kuş var. Ha? Aa, daha uçamıyor. Peter, hemen buraya gelir misin? Kuş hasta. Aa, zavallı küçük kuş.
Belki ağaçta bir yuvası vardır ve fırtınada da aşağı düşmüştür. Ben onu yuvasına geri koyarım Heidi.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Neden peki?
Çünkü kanatlarında bir sorunu var. Ona bakmam gerekecek. Onu büyük babama verelim.
Çok da sevinir ya.
Neden olmasın?
Keçiler ona yetiyor. Kuşla nasıl ilgilensin?
Öyleyse ben bakarım.
Bakılacak bir şey yok ki canım.
Öyleyse ben de onu yetiştiririm, tamam mı?
<laughs> O daha çok küçük. Bunu asla başaramazsın sen.
Evet, sen öyle san.
<laughs> Bırak o kuşu Heidi.
Bırakmayacağım.
Yapabileceğimi kanıtlayacağım sana.
Ama Heidi. Eve yalnız dönemezsin Heidi. Heidi dur.
Büyük baba bir şey buldum.
Çok ilginç bir şey olmalı.
Küçük bir kuş buldum. Yuvasından düşmüş büyük baba.
Fırtınada korktun mu?
Bu bende kalabilir mi?
Çok güzelmiş. Küçük kuşların tutulamayacağını bilmiyor musun?
Biliyorum ama kanadını kırmış galiba.
Onu beslemek çok kolay olmayacak.
Neden ama yeteri kadar yemek var. Ona bir şey yaparsan gününü görürsün sen. Beni anladı. Ona asla yaklaşmaz.
Kuşa nasıl bakacaksın?
Bilmiyorum ama bir yolu olmalı büyük baba.
Ver bakalım. Düşündüğümden de güçsüzmüş.
Sence bir şey yapamaz mıyız?
Bilmiyorum.
Ama bir yolu olmalı. Çok tatlı bir kuş bu büyük baba. Senin aklına kesin bir şeyler gelir değil mi?
Öyleyse işe koyulalım bakalım. Ona böcek bulmalısın. Örneğin sinek bul ona.
Ne kadar istersen yeter ki iyileşsin. Ah bekle, bir yuvası olmalı. Ah. Şimdilik bu yeter değil mi?
Çorba tabağın mı?
Onun için fark etmez ki tabak olduğunu nasılsa anlamaz.
Küçük bir kuş için bu kadar patırtı.
Bir tane daha. Bir daha. Bu da büyümen için, tamam mı? Peter. Bakalım ne diyecek, eminim öfkeden kuduracaktır. Bak şunu ki yeni bir misafirimiz var.
Şunaki.
Hala kızgın mı?
Peter bekle, yemek yiyor. Böyle devam ederse büyürmüş biliyor musun?
Aptal kuşun beni hiç ilgilendirmiyor Heidi.
Sen de beni hiç ilgilendirmiyorsun. Kuştan ne istiyor bu? Ona hiçbir şey yapmadı ki, nesi var onun?
Hiç, biraz kıskanıyor, hepsi o kadar.
Ama kıskanmasına gerek yok ki, bir şey anlamadım ben.
Gel buraya Peter, bir çocuk gibi davranmayı bırak ve buraya gel.
Ben gelmek istemiyorum büyük baba, düşünemiyorum bile. Önce arkadaşı bendim, şimdi o aptal kuş oldu. Pabucumuz dama atıldı.
<laughs> Seni yakalayacağım.
<laughs> Yakalayamazsın.
Peter!
Evet.
Keçiler iyi mi?
Hı hı.
Almöhi'nin ufaklığını görüyor musun Peter? Durumu iyi mi?
Olabilir.
Konuşsana be çocuk. Neyin var senin? Çocuğun bir şeyi var mı? Söylesene.
Nereden bileyim ki ben?
Peter, sen de oynar mısın?
Benimle konuşmuyorlar.
Ona yemek veriyor mu? Yoksa zayıfladı mı?
Durun, ben de oynayacağım.
Bilmiyorum ama bu durumdan da hiç hoşlanmıyorum.
Belki bir baksak iyi olacak ha?
Günaydın büyük baba. Hala yaşıyor.
Bu iyi işte.
Sanırım acıkmış. Hep gagasını açıyor.
Önce sen kahvaltını yapmalısın.
Sonra önce birkaç böcek bulmalıyım. Peter! Küçük kuş hala yaşıyor Peter.
Bana ne kuştan?
Çuvala bir bakar mısın?
Çuvaldakiler beni hiç ilgilendirmiyor.
Ama ben yine de söyleyeceğim. Hepsi böcek.
Hepsi böcek mi?
Ne kadar çok toplamam gerektiğine inanamazsın.
Zaman israfı.
Fark etmiyor. Kuşum doysun da. Sürekli yiyor Peter.
Buna inanırım. Daha iyi bir fikrim var. Bırak da uçsun. Böylece ihtiyacı olan sinekleri kendisi toplayabilir.
Bu işine gelir değil mi senin?
Sen bilirsin. Bana kalsa bırakırdım, tamam mı? Şuradaki!
Şunu kimi? Şunu ki çabuk yanına git. Yoksa daha da kızar. Hadi. Hadi çabuk git.
Heidi Peter'e olanları anlayamıyordu. Oysa her zaman kibar davranırdı. Bugün kendisiyle gelmek isteyip istemediğini bile sormamıştı.
Nasıl olsa şimdi de vaktim yoktu. Günaydın Cik. Hala aç mısın? Gidip bir şeyler toplayayım senin için. Çekirge ister misin? Yosef, çekirge yakalayacağız. Hop, hop. Ne kadar aptal hayvansın sen. Dur bakalım. Kuşum için sana ihtiyacım var. Aa, olamaz. Be. Ay, ay. Hayvanın kuyruğunu beğendi. Bir salyangoz. Kusura bakma, bir kuşumuz var. Aa. Aa, bak sen salyangozu yedi. Be, lezzetli mi bari? Yosef bir salyangoz yedi hem de kabuğuyla. Yosef bir salyangoz yedi, öyle yutuverdi hemen. Buna ne diyorsun? Yosef salyangoz yedi.
Tadını beğenmişti.
Öyle mi?
Neden salyangoz yemesin ki?
Ama belki kuşları da yiyordur. Yosef kal yerinde. Yosef içeri girme. Bugün dışarıda kalacaksın, tamam mı? Çekil hadi. Otur şurada. Aklından bile geçirme. Ne sanıyordun?
Büyük baba, bir kafes yapmalısın.
Ya. Sanırım kafesi kuş için istiyorsun.
Evet, yoksa Josef onu yer.
Josef mi?
Az önce salyangoz yedi ama.
Galiba korkuyorsun. <laughs> Sen hiç merak etme.
Korkma küçük, ben sana bakarım. Josef sana yaklaşamaz Cikcik. Yeni evini nasıl buldun bakalım? İyi dinle. Köpek gelirse çöpe iti verirsin. İşte yakaladım. Ha? Büyük baba. Aa, aa. Büyük baba. Kuşu rahat bırak Josef. Sana hayvanı rahat bırak dedim. Gel buraya. Buraya gel. Korkma, gel buraya. Dikkat et. Gel diyorum sana. Ah, gel buraya. Ah, ocak yanıyor. Ah, dikkat et. Hayır yapma. Ah, kuşu ver bana. Kuşumu ver. Bunu neden yaptın? Neden? Neden? <laughs> Ah, Josef. Sen yaşıyorsun. Ah. Merdivende şapkan var. Merdivenden tek başına indin galiba, değil mi? Josef yemek istemiyormuş. Josef! Josefciğim!
Josef. Yine uyuyor. Şimdi anladım. Sen onu korumak istedin. Ben de yiyeceksin sanmıştım. Lütfen bana kızma Josef. Sen çok tatlı bir köpeksin. Her ne kadar kocaman olsan da. Neden gidiyorsun ki? Çok yazık. Yine de sağ ol.
Heidi'nin Josef'in ne kadar iyi ve tatlı bir köpek olduğunu anlaması çok uzun zaman aldı. O günden sonra Josef'le iyi arkadaş oldular. Tıpkı büyük babası ve Peter gibi. Heidi'ye göre Peter son zamanlarda biraz garip davranıyordu.
Şunları tanıyor musun?
Heidi küçük kuşunun ne kadar çabuk büyüyeceğini bilmiyordu. Peter'le nasıl ve ne zaman barışacaklarını da bilmiyordu. Bildiği tek şey dağlarda çok mutlu olduğu ve dağları, keçileri, çimenleri, her şeyi çok sevdiğiydi. Bazen hesapta olmayan şeyler olur. İyi ve kötü şeyler. Heidi'nin başına dağlarda gelecekleri bir sonraki bölümde anlatırım.
Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.